Teşekkür ediyorum. Üçüncü yarışmacımıza geliyorum. O da İlayda. İlayda, bana gelen bilgiye göre sen Hanzade'ye bir yiyecek maddesi veriyorsun oyundan önce. Bu doğru mu?
Ee, doğru Acun Bey.
Hanzade de bunu alıyor anladığım kadarıyla. Bu da doğru mu?
Doğru.
Yani yeni bir soru olarak sorarsam bu verdiğin yiyecekten başkası yararlandı mı ya da sen birisiyle beraber miydin? Bunu sorabilir miyim?
Ee, ba- şöyle Acun Bey, başkası yararlanmadı çünkü yani zaten çok küçük bir şeydi. Hanzade de oyun esnasında yani seremoniye çıkmadan önce e, rüyasında görmüş annesi, hani ağlamıştı. Ben de yani kendi yiyeceğim şeyi çok üzüldüm o ağlayınca. Hani o şekilde paylaştım. Yani üzüldüğüm için paylaştım.
Tabii ki istemediğimiz şeyler bunlar. Keşke olmasaydı. Ama tabii ki yapacak da bir şey yok. Dediğim gibi kural ihlali olarak görüyoruz. Yarışma kuralı ihlali. Bunun mutlaka tabii ki sonuçları olacak.